Merhabalar. Hadi bakalım neredeyseniz kalkın veya güzel bir yere oturun dik bir şekilde. Şimdi biraz nefes alacağız. Evet, hemen derin derin nefeslerimize başlıyoruz. Alın. 10 kere. 4. Kendinizi çok zorlamayın. Omuzlarınız ağrıyorsa bu kadar yüksekten çevirmenize gerek yok. 7, 8, 9. Oturduğunuz yerden de yapabilirsiniz. 10. Evet, şimdi sağa doğru esniyoruz 5 kere. Al, ver. Al, ver. Evet. Şimdi sola doğru 5 kere. Biliyorsunuz şu anda herkes nefesin önemini anlatıyor. Düzenli derin nefes almanız, ciğerlerinizi güçlendirmeniz özellikle bugünlerde çok önemli. Çok güzel. Şimdi isterseniz geçirmemiş olun hastalığı, isterseniz geçirmiş olun. Nefes çok önemli. Biraz da hareket edersek vücudumuzu, metabolizmamızı biraz hızlandırırsak nefesimiz daha da açılacaktır. Oturanlar bunu sadece kollarıyla şöyle şöyle yaparak da yapabilirler. Birazcık egzersiz. İsterseniz biraz kıvırın. Evet, çok güzel. Şimdi bundan sonra önemli olan, eğer fazla kilolu değilseniz, hamile değilseniz, ciddi sağlık sorunlarınız yoksa lütfen yüzüstü yatın. Başınızın altına bir yastık alın ve derin derin en az 10 nefes alın. Eğer başınızın altında yastıkla rahat etmiyorsanız kafanızı böyle yan çevirerek kollarınız bu pozisyonda da kalabilirsiniz. Hadi bakalım. En az 10 nefes alıyoruz. Böyle yüzü koyun yattığınızda nefesinizi karnınıza almanız çok daha kolay. Yer çekimi sayesinde nefesiniz karnınıza daha kolay gidiyor olacak. Ve zaten doğru nefes diyaframı kullanarak karnımıza aldığımız nefeslerdir. Bunu ayrıyeten nasıl yapıyorduk? Her seferinde göstermeye çalışıyorum. Dizleriniz göğsünüze ne kadar yakın olursa bu pozisyonda iyi bunun için. O kadar rahat karnınıza nefes gider.
Zaten bir alırsanız dikkat edeceksiniz. Bir alın. Karnınıza çok daha rahat gidiyor gördüğünüz gibi. Veya yatar pozisyondaysanız sırt üstü dizlerinizi karnınıza çekerseniz gene karnınıza daha rahat nefes aldığınızı göreceksiniz. Veya karnınıza ağırlık koyabilirsiniz. Birkaç tane kitap olabilir. Veya bir 5 kiloluk pirinç torbası olabilir. Bir ağırlık kum torbanız varsa evde olabilir. Buraya koyduğunuz zaman karnınıza, nefesiniz gene karnınıza daha rahat gidecektir. Veya en fazlası oturduğunuz yerde şöyle dizlerinizi kendinize bir çekin. Derin nefesler alın. Hadi bakalım hep beraber karnımıza, karnımıza, karnımıza diyaframımızı kullanarak nefesler alıyoruz. Hoşçakalın.